Herkese merhabalar, ben Doğukan. Başka bir kutu açılımında sizlerleyiz. Bugünkü kutu açılımımızın olayı şöyle. Ufak tefek çerezler açacağız. Şu büyük K D A kutularımız bir sonraki videoda, çünkü daha fazla K D A kutusu gelecek buna. Önce başlamak üzere bir tane burada usta işi sandığımız var. Bir bunu açalım. Bir usta işi açalım, bakalım ne gelecek içinden bir. Yoksa sıcak çikolata, Allah razı olsun. Ne kadar da güzel geldi. Ne kadar da güzel geldi. O kadar güzel geldi ki inanamıyorum. Unbelievable diyorum. Hemen ondan sonra bir ufaktan pardon. Bir şampiyonun kostümü açalım. Ne gelecek kostüm olarak? Teemo geldi. Teemo en sevdiğim şampiyondur kendileri. Morgana geldi. Poppy geldi. Hey maşallah subhanallah geldi. İğrenç bu arada. Neyse. Evelynn geldi. Soraka geldi. Mordekaiser ve Öz geldi. Açalım. Zah geldi bir tane. Yani hepsi bir tane diğerlerine göre. Kayısı geldi. Kayısı'yı seviyoruz. Kayısı'yı seviyoruz. Bakayım bunda ne geldi bakalım. Bu arada video açık değil mi? Kalista geldi. Kayısı ve Kalista gayet güzel aslında. Benlik güzeller yani. Totem görünümümüz var bir tane. Bu kostüm güzel ama. Güzel oldu. Efektif bu. Seviyorum. Bir de kalıcı olarak geldi. Yes. Bu, bunu yapamıyorum şu an. Yetkim yok o yüzden, biliyor musunuz? Hashtagleri en son açacağım. Takdir körsen Kha'Zix geldi. İki anahtar parçacı geldi. Unbelievable. Yani. Neyse şunu yapalım. Şunu yapalım. İki anahtar parçacı iyi aslında ya. Ne yapacağız? Sorun değil. Bu arada hızlı hızlı yapıyorum çünkü videom böyle hani şey olsun. Aa, seri ve eğlenceli olsun. Bu kostümü bana yine bu hesabı veren Berkan arkadaşım için açıyorum. Umarım güzel bir şey gelir Berkan. Senin şansına. Oynamada şampiyona geldi. Şanslısın sen. İfadelerimize bakalım. İfade Draven olaylı. Ben severim bu Draven'ı. He. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Hadi bakalım. Beğeniyorum. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Hashtag sandığı. Bunu bana yardımcı olan ve kanalda bazı videolara bakan, editleyen, internet sitesini yapan Arda için açıyorum. Arda senin için umarım şansın iyidir. Yoksa çocuk beni dövecek. Şansın iyiymiş. Talon artı tam. Bedava bir talonumuz oldu işte. Yani yapacak bir şey yok. Bunu en son. Bu ayrı kalsın. Hop, sinek geliyor arada. Sineklerden kurtulamadım hala. Allah kahretsin, sinek için açtı, bu geldi. Bunu ben kendim için açıyorum. Bunu ben kendim için açıyorum. Hop. Allah az önce geldi totem aynısı. Ben ne kadar bir benim yıkamam gerekiyor büyük ihtimalle bir daha. Karatıcı Kenan geldi. Bunu saygıdeğer izleyenlerim için YouTube'da beni canlı yayında sürekli izleyen saygıdeğer siz insanlar, güzel insanlar için açıyorum. Bakalım. Siz de izlemeyin ya. İzlemeyin. Bunu da artık açtım gitti vallahi öylesine. Gelmedi.
Güzel geldi. Öylesine açınca geliyor. Demek ki öylesine şansı var. Hazır geldi. Güzel. Berkan. Rica ediyorum Darius gelsin. Ya da Jinx olur. Teemo da olur. Yine sandık geldi. Totem geldi. Anahtar geldi. Yüzde tur. Sandıktan sandık çıkıyor. En sonunda Cassiopeia geldi. Neyse. Neyse. Bak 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 bak. Neler geldi neler. Üf, iki şey uçar. Ne geldi bize kostüm olarak? Karateci, Kenan, Malzahar geldi. Başka bir kostüm çıkmadı. Brand'in ebedisi falan geldi. Totemler geldi. E bu totem bizde mevcut olduğu için biz bunu ayrıştırıp özedebiliyoruz. Bunu edelim. Yani sonuçta totem, totemlerimiz var. Özlerimiz de var. Bir tane anahtarımız oldu fazladan. Allah, Allah bereket versin. Onları açmaya gerek yok. Şu an bu var. Altı tane kda küresi var. Mis gibi. Prestij var ha. Şşt, bunları yap. Ne yapalım, bunları kullanalım mı? Berkan vursun bizi. Evet. yirmi tane sandık alayım mı? He? Neyse arkadaşlar, bunların hepsi sonraki video. Belki cevher çıkar. Belki kda kürelerinden deli gibi bir çiçek çıkar ve onları açarız, kullanırız. Kendinize bakın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Korona var, maske tak. Bay bay.